Yukarıdaki numaralı cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturulmak istense sıralama nasıl olmalıdır? Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle test tekniği açısından şıklara bir göz gezdiriyorum, bakıyorum. Bakın burada üç, üç şıkta da beş numaralı cümle var, kilit. beş numaralı cümle ile başlayabilir zaten paragraf. Birazdan bakacağız. B şıkkında dört numaralı cümleyi görüyoruz. E şıkkında da iki numaralı cümleyi görüyoruz. Bu önce ön tespiti yaptıktan sonra şimdi e, bir numaralı cümle olamayacak cümleleri belirleyelim isterseniz. Hemen üç numaralı cümle dikkatimi çekiyor. Onları okurken diye başlamış. üç numaralı cümleyle e, paragraf başlayamaz. Çünkü e, zaten şıklarda da yok. Devam edelim. D dört numaralı cümleye bakalım. Bazen öyle yürek hoplatıcı sözler çıkar ki karşıma, onları da çerçeveletip duvara asarım. Başka bir şeyden bahsetmesi gerekiyor buradaki dağının örtülü anlam verebilmesi için. Dolayısıyla B şıkkı burada eleniyor sevgili arkadaşlar. ikiye bakalım şimdi, E şıkkı olup olamayacağını kontrol edelim. Benim gönlümde kirazlar açtıran kitaplar zeka pırıltısı taşıyan sözlere ve özdeyişlere sıkça yer veren kitaplardır. Evet, mantıklı gibi sanki. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Hemen sonrasında dört gelmiş. Bazen öyle yürek hoplatıcı sözler çıkar ki karşıma. E, onları da çerçeveletip duvara asasım gelir. Bakın özdeyişlere sıkça yer veriyor demişti ve onları da çerçeveletiyor ve sözlerden bahsediyor. Uyum var gibi. Devam edelim beşe. İster şiir olsun ister deneme, roman, hatıra. üçe de bakıyoruz. Onları okurken bir altın arayıcısı gibi bilgece söylenmiş sözleri kollar dururum. Arkadaşlar bir karışıklık var burada gördüğünüz gibi. Karışık olarak ilerliyor. Daha sonra da bire geçiyor. on dört ayar bir söze rastladım mı defterimi hemen çıkarır, onu kaydederim. Dolayısıyla E şıkkıda da bir anlam e, arayamıyoruz. Burada kompozisyon bütünlüğü çok önemli. Şimdi beş numaralı cümleden başlıyor. Şıklara e, dikkat edersek. Bir başlayalım. İster şiir olsun, isterse deneme, roman, hatıra. Hemen sonrasında iki numaralı cümle dikkatimi çekiyor. Onu bir kontrol edeyim. Benim gönlümde kirazlar açtıran kitaplar, zeka pırıltısı taşıyan sözlere ve özdeyişlere sıkça yer veren kitaplardır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir kompozisyon bütünlüğü var. Dolayısıyla beşten hemen sonra iki numaralı cümlenin gelebileceğini anlıyoruz. A'da ve e, C'de bu şıkları görebilmekteyiz. D'ye bakalım, beşten sonra dört gelmiş, onu kontrol edelim. İster şiir olsun isterse deneme, roman, hatıra. Bazen öyle yürek hoplatıcı sözler çıkar ki, evet, deneme, roman, hatıra bir metin türüdür. Dolayısıyla sözlerle çok alakası yok. Dolayısıyla bu şıkkı da eliyorum. Ee, karşımda A ve C şıkları kaldı. beş ve iki ile devam eden cümleler var. Sonrasında bir mi gelecek, üç mü, buna karar verelim. İster şiir olsun, isterse deneme, roman, hatıra, benim gönlümde kiraz araştıran kitaplar, zeka pırıltısı taşıyan sözlere ve özdeyişlere sıkça yer veren kitaplardır. on dört ayar bir söze rastladım mı defterimi çıkarır hemen onu kaydederim mi daha uygun? Yoksa onları okurken bir altın arayıcısı gibi bilgece söylenmiş sözler bulurum. Bakın onları okurken ee, bir önceki kitap sözcüğüne burada referans yapıyor. Dolayısıyla oradan ikiden sonra üçün gelmesi daha uygun oluyor sevgili seyirciler. Yani kontrol için devam ediyoruz. on dört aya bir, ayar bir söze rastladım mı defterimi hemen çıkarır onu kaydederim. üç numaralı zaten cümlenin sonunda sözler var. Gördüğünüz gibi bakın sözler. Buradaki sözleri E, bir sonraki cümlenin referansı olarak değerlendirebiliriz. E, evet. Dolayısıyla buradaki sözler bir sonraki cümlede yani birde on dört ayar bir söze rastladım mıya karşılık geliyor. Sonrasında dört ile bitecek. Bazen öyle yürek hoplatıcı sözler çıkar ki karşıma. Onları da çerçeveletip asasım gelir. Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. üçten sonra bir, birden sonra tekrar dört şeklinde olacak. Doğru cevabımız A şıkkıdır.